Frappé comme Sagat. Rico Rico, j'débarque. Ratatata.
Dolmuştayım, inince atarım. Dolmuş sesini atsana. Sadece dolmuş sesi olsun. <laughs> Dolmuş sesini mi attı lan şimdi cidden mi? Dur bakayım.
Nereye geldik?
<laughs> Foto da geldi. Helal. Dolmuşta aa kaliteli yere biniyor evladı. Güzel güzel dolmuş sesini atmış. Fotomu atıyorum, ininceye kadar bak. Dikenli kıllı bacak amına koyayım, bu ne lan? Selam. Ücretli misin? <laughs> Ücret sadece bacak resmi. Bacak resmini at, çıplak fotomu kap. Çok iyi slogan oldu lan. <laughs> Ananı avradını geldi. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Ne kadar yabancısın amına koyayım ya. Senin ben vizyonunu atıyorum bebeğim. Al kazma niyetine kullan amına koyayım. Bu bacağı içine sokup bağırsaklarını deşmek istiyorum. Yan mısın? Bol seks. Erkek misin? Bol seks. Engel bloka. Bloka ne amına? Bir foton var mı? Amına kodumun çocuğu. Ya tanışalı 5 dakika olmadı. Amına kodumun ibnesi. Foto ne istiyorsun lan? Bacak takıntım var. Bacak resmini atar mısın? Beğenirsem gelirim yanında bebiş. Sen bir resmini atar mısın? Sen at, atmazsam orospu çocuğuyum. Gerek yok. Ne demek gerek yok lan senin ananı bacını. Çok tatlı güzelsin canım. Öv beni. At resmini, koruyayım seni. Bacak takıntım var. Bacak resmini atar mısın? Beğenirsem geleyim yanında, hemen arabam var. Sen resmini at. Atarım. Önce sen at lütfen. <laughs> Ananı bacını sikeyim. Nereden ekran görüntüsü aldın lan bunu? Orospu evladı. <laughs> Göğüslerine bal sürüp yalamak geliyor içimden. Travesti isimleri. Bir travestiye en çok yakışan isim. Ekşi Sözlük senin götünü sikeyim lan. Üstüne çok da düşünmememize gerek olmayan bir isimdir. Rahim, Rahime, Emmegül, Rahibe, Yarmagül, Berengül. <laughs> Bu ne oğlum? Adın Rahmi, soyadın Bağımsız. Cinsiyet özel, hitap şeklini seç. Nötr doğum gününü kutla. <laughs> Cinsiyet hem erkek hem kadın. Fotoğraflarımız hemen burada abicim. 4 tane fotoğrafımız var ve bu 4 fotoyla sayısını bilmediğimiz kadar Abaza'yı trolleyeceğiz. Yapıştır. Tamam. Kaç tane madde koydunuz am? Dul. Kaydet. Ha, hayat arkadaşı. Aa, çok iyi. Evlilik grupları. Bak bak. Türkiye ciddi evlilik grubu. Her evlilik arkadaşlık bulma yeri. Dini evlilik, evlenmek isteyenler İslami evlilik. Geçenki videodaki gibi katıl katıl katıl. Uuu, geç geç. Hemen şuraya bir şeyler yazıyoruz. Ne yazalım? Cezbedici bir şeyler yazmam lazım. Bir saniye düşünmem lazım.
One eternity later.
Bana erkekliğini gösteren herkes olmaz. Bu muyuz amına koyayım? Ömür boyu konuşurum.
Bir de şöyle bir kalp koyalım. Paylaş abi. Bak 5 dakika içinde bu çocuğu gibi mesaj gelmezse ben bir şey demiyorum. <laughs> Lan kimdir, heyecanlandım lan. Niye beklemedi ya? Niye beklemedi? Orospu evlatları paylaşmadılar. 302 bin kişi buraya mesaj yazıyor. Nasıl beklemeye alabiliyorsun lan? Oo, altınlar çıktı. Bana bir tane versenize. Bana bir tane versenize. Aha yayınlandı, yayınlandı, yayınlandı. İlk beğeni atıyorum abi, ilk beğeni atıyorum. İlk kalbimi yapıştırdım. Şimdi beklerim. Merhaba, iyi günler. İyi günler efendim. Hangi abla istediniz acaba? Bakın burada sırayla dizili. İstediğinizde seç ben. Lan bir siktir git. Beni dinden imandan çıkarmayın. Bu kanalda kimse tel vermesin. Biz yazdıkça tel veriliyor. Komple kapatırım. Lütfen aileme zarar verme. Adresini ver geleyim yanına, erkekliğimi gör aşkım. Bacak takıntım var. Bacağının resmini atar mısın? Neredesin? Adresini ver geleyim yanına. Arabam var, fark etmez gelirim. Bacak resmini atar mısın? Sen erkek misin? Neden? Fotonu at. Atayım bebeğim ama önce sen at. Bu dayı bayağıdır yok. Ananı s**eyim, resim geliyor lan. Resim geliyor lan. Fotoğrafa bak. Şimdi sıra bende. <laughs> Fotoğrafa bak. İyi mi bebeğim? Sen erkeksin. Adresini ver, çok beğendim. Bayan mısınız? Bol seks.
Bol seks, pompa bol.
Ne yazarsa bol seks yazacağım bak, iyi seyret. Bayan mısın? Bol seks. Erkek misin? Bol seks. Engel bloka. Bloka ne amına? Size tanışmak, arkadaş olmak istiyorum. Ol. Ben Hüseyin. İstanbul. Travestiler nereli olur lan? Travesti nereli olur? Yaş 44. İstanbul 34. Neresi? Bir foton var mı? Amına kodumun çocuğu. Ya tanışalı 5 dakika olmadı. Amına kodumun ibnesi. Foto ne istiyorsun lan? Bacak takıntım var. Bacak resmini atar mısın? Beğenirsem gelirim yanında bebiş. Sen bir resmini atar mısın? Sen at, atmazsam orospu çocuğuyum. Gerek yok. Ne demek gerek yok lan, senin ananı bacını. Çok tatlı güzelsin canım. Öv beni. At resmini, koruyum seni. Bacak takıntım var. Bacak resmini atar mısın? Beğenirsem geleyim yanına, hemen arabam var. Sen resmini at, atarım. Önce sen at lütfen. <laughs> Ananı bacını sikeyim. Nereden ekran görüntüsü aldın lan bunu? Orospu evladı. <laughs> Göğüslerine bal sürüp yalamak geliyor içimden. <laughs> Sen de at. Yapıştır abi. <laughs> Fotoğrafa bak. Efsane değil mi ama ya? Şu kalıba baksana abi. Dalyan gibi herif yani, bunu niye beğenmezsin ki? Nasılım? Kanat vereyim mi? Berbat. Ananı merhaba. Ne görmek istiyorsun? Beni ilk önce öv bebeğim. Nasılım? Bir fotoğraf at bir göreyim. Övgü bol. Sikinti yok. Üç kelime ile öv, atmazsam orospu evladıyım. Hoş kokulu, tatlı yüzlü, güzel popolu fıstık. Ay orospu evladı bak. Dur dur. Bak şimdi ses attırmam lazım buna.
Rahmi'yi çok seviyorum diye ses atar mısın bebeğim? <laughs> Çok sevdim seni. Ulan bir şu sesi atarsa var ya, muah, tadından yenmez. Video yenmez yani, yanlış anlamayın hemen amına. Dolmuştayım, inince atarım. Dolmuş sesini atsana, sadece dolmuş sesi olsun. <laughs> Dolmuş sesini mi attı lan şimdi cidden mi? Dur bakayım.
Nereye geldik?
<laughs> Foto da geldi. Helal. Dolmuşta aa kaliteli yere biniyor evladı. Güzel güzel dolmuş sesini atmış. Fotomu atıyorum, ininceye kadar bak. Dikenli kıllı bacak amına koyayım, bu ne lan? Nasıl? Nasıl ama bacaklar? Dikenli mikenli. Adresini ver, geleceğim. Bayan adres ver. Adres ver. Adres ver. 3 kişi 4 kişi beğenmiş. 5 yorum gelmiş. Erkek misin? Nerede oturuyorsun? Bu ne diyor ya? Harbi ne diyor ya? MBR. MBR. Bol seks. Ama ben yurt dışındayım. Bol seks. Bol seks pompa. Merhaba, nasılsınız? Ben ciddi anlamda tanışmak isterim, siz de isterseniz. İsteriz paşam. Bana emir ver.
Kadına emir et. Emir ver ona.
Neden? Fantazi. Emir ver. Sen travesti misin? Yok ne travestisi? Senin ben Türkçe hocanı baya isin. Rahmi'yi çok seviyorum diye ses atarsan söylerim ve çıplak resmimi atarım. Ananı s**eyim, kim arıyor lan?
Ne oluyor lan?
Selam. Ücretli misin? <laughs> Ücret sadece bacak resmi. Bacak resmini at, çıplak fotomu kap. Çok iyi slogan oldu lan. Bacak resmini at, çıplak fotomu kap. <laughs> Ananı avradını geldi. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Ne kadar yabancısın amına koyayım ya. Senin ben vizyonunu bu ne lan? <laughs> Kot pantolonda atmış, evin içinde salonda oturuyor. Amına koyayım, osura osura yatıyor evin içinde, fotoğraf atıyor bana. Kıllı atarsan devamı gelir. Kıllı ha virgül, bak bu kodumun yazısında şu 4 kelimede virgülün önemini anlıyorsunuz. Kıllı atarsan devamı gelir. Atıyorum bebeğim. Al kazma niyetine kullan amına koyayım. Bu bacağı içine sokup bağırsaklarını deşmek istiyorum. Bu videoya abone olup like atmayanları bu dayılar çıkmaz sokakta sıkıştırıp ağzını yüzünü s**sin lan.